İkinci dersteyiz. Fx'i verip yerine yazma bölümü var. Yani fonksiyonda fx'i verdi. F üç nasıl bulunur? F beş nasıl bulunur? Temel bir bölümümüz var. Onu anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Tekrardan merhabalar. İkinci derste devam ediyoruz. Değer bulma bölümündeyiz fonksiyonlarda. Önemli, yani temel bir bölümden bir tanesi. Yerine yazma bölümümüz var. Fonksiyonun herhangi bir noktada değeri o noktanın yerine yazılması. Az önce aslında yazdık bir tane. Üçüncü soruda yazdık galiba. Fx fonksiyonu verilir. F beşten x yerine beş yazılır. Fx ama şuna dikkat bak. Fx verilmezse fx'in verilmediği her soruda x'i bulmanız gerekiyor. Cümle bu aslında, biliyor musunuz? Yani fx'i verirse problemimiz yok. X'i direkt yerine yazıyoruz. Ama fx'in verilmediği durumlarda mutlaka içerideki sayıyı eşitlemek zorundasınız. Fx artı dördü verilip f yedi istenirse x artı dördü yediye eşitliyorsunuz. X'i üç bulup x'i yerine yazıyorsunuz. Cümlemi tekrarlıyorum. Fx'in verilmediği durumlarda eşitleme yapıyorsunuz. Fx verilirse direkt yerine yazıyorsunuz. Orada bir sorunumuz yok. Başladık. F reel'den R'ye f bir kaçtır demiş. Fx'i vermişim vermiş. O f bir için yerine yazıyorum. O zaman f bir eşittir diyorum. Evet. beş çarpı bir artı kaç? yedi geliyor. Cevap da kaç olmuş oluyor yani? on iki gelmiş olur. Cevabımız ne çıkar? İlk sorumuz E şıkkıymış diyoruz. Elimiz alışsın diye sorduğumuz sorular. Fx'i vermemiş bak şimdi. Fx artı biri vermiş. O zaman biz x artı biri getirip neye eşitlememiz lazım? Yani üçe. O zaman diyoruz ki x artı bir eşittir üç diyoruz. Bir karşı eksi geçer. X eşittir kaç olur? iki olmuş olur. Doğru mu? X yerine yazacağımız sayıyı bulduk. Yani x yerine iki yazarsak f üçü bulabilirmişiz. O zaman karşıda da x yerine iki. Yani x yerine karşıda yazacağım sayıyı buldum. dört çarpı iki eksi yedi yapıyorum. sekiz eksi yediden cevap kaç geliyor? bir gelmiş oluyor. Demek ki f üçün değeri kaçmış? birmiş. Bak, x yerine iki yazın. üçü elde etmiş olursunuz. Doğru mu? F üç eşittir. Kaç oldu yani? bir gelmiş oldu. Cevabı ne çıkar yani? Denizli çıkar diyoruz. Üçüncü sorudayız. Fx'i vermişiz. Demişiz ki fx'i vermişiz, sıkıntımız yok. Şimdi R'den R'ye f sıfır artı f üç demişiz. X'e yerine bir sıfır yazalım. iki çarpı sıfır. Evet. Eksi üç bölü beş artı f üç demişiz. iki çarpı üç. Evet. Eksi üç bölü kaç gelmiş oldu? beş gelmiş oldu. Burası sıfır zaten. Burası eksi üç bölü beş olur. Bölü beş. Burası da artı üç bölü beş olur. Payda eşit. Duygulanırsınız. Sakin olun. Üst tarafı toplama hakkımız var. Eksi üç artı üç bölü beş olur. Üst taraf sıfır gelir. sıfır bölü beş olur. sıfırı beşe bölerseniz cevap kaç çıkar? sıfır çıkmış. Bu cevabımız beş çıkar. Üçüncü sorumuz Bursa'ymış. dörtteyiz. Yavaş yavaş bunlara geçeceğiz. Çok hızlanmayacağız. Fx artı, fx'i vermemiş. X artı üçü vermiş. dört x demiş. dört x artı a demiş pardon. Tamam. F dört de yediymiş. O zaman x artı üçü getirip kaça eşitlememiz lazım? Bizim dörde. X artı üçü dörde eşitleyerek x yerine yazabileceğim sayıyı buluyorum önce ben. Yazıyorum. X artı üç eşittir. Kaç oldu? dört oldu.
X buradan kaç çıktı? bir. Yani x yerine bir yazmam gerekiyormuş. Karşı tarafta yazacağım sayıyı buldum. Yerine yazıyorum biri. dört çarpı bir artı a var. Şurada görüyorsun. Eşittir kaçmış? Sonuç kaçmış? yediymiş. yedi. dördü karşıya attınız. A eşittir. Ne oldu yani? yedi eksi dört oldu. A da buradan kaç olmuş oldu arkadaşlar? üç gelmiş oldu. Cevabımız ne çıkar? C çıkar diyoruz. Evet, değer bulma bölümünü çok zorlamadan anlatmış olduk. Şimdi altı tane sorumuz var. Onları çözüp üçüncü derste tekrar yanıma gelin. Yavaş yavaş konuyu arttıralım. Ne diyor? İlerleyelim yani. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Benimle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.